Arkadaşlar 9, 10, 11. Sınıf İOKBS bursluluk deneme setiyle karşınızdayız. 9, 10 ve 11. Sınıfta MEB aynı soruları soruyor. Bu yüzden denemelerin içeriği birbiriyle aynıdır arkadaşlar. Hemen denemelerimizin birini açalım ve içeriğine bakalım. Bakalım nasıl oluşturulmuş içeriği. Denememizin dışında jelatin var arkadaşlar. Her türlü dış etkenlerden korunması amacıyla böyle bir jelatin yapılmış. Kapağını açtığımız zaman bizi optik form karşılıyor arkadaşlar. Her deneme için ayrı ayrı optik formlar kullanılmış. Bu şekilde optik formlar var. Peki bunlar ne işe yarıyor? Cevaplarınızı bu optik formlara işaretlediğiniz zaman Türkiye geneli derecenizi ve Türkiye geneli puanınızı buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle de güzel bir hizmeti var kurumun. Denemelerimize bakalım. Bu şekilde renkli kağıda A4 baskı yapılmış. 9, 10 ve 11. Sınıf olduğu da belirtilmiş. 9, 10 ve 11'de aynı sorular sorulduğu için arkadaşlar mutlaka bu denemeleri çözmeniz gerekiyor. 9, 10, 11'de bursluluk soruları daha kolay ve aynı sorular var. Bu yüzden çıkmış soruları çözmek sınavda sizi bir adım daha öne geçirecektir. Çünkü alıştırma yapmış oluyorsunuz. Bu şekilde görmüş oluyorsunuz. Soru tarzına aşina olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Bursluluk sınavı için deneyimlenmesi gereken önemli bir deneme setidir arkadaşlar.